Sevgili çocuklarım, bugün matematik öğreniyorum kitabımızın değerlendirme 8'deki soru çözümlerini yapacağız birlikte. Evet, birinci sorumuzdan başlayalım. Ablam 4 hafta boyunca anneannemlerde kalacakmış. Ablam anneannemlerde kaç gün kalacak? Bize 4 hafta kalacağını söylüyor. Sonuçta kaç gün kalacağını soruyor. Günü bulacağız. 4 hafta kalacakmış. 4 haftayı yazıyorum. Bir haftada kaç gün var? 7 gün var. Ne yapıyoruz? 4 ile 7'yi çarpıyoruz. 4 kere 7 28. Öyleyse ablam 28 gün kalacaktır. İkinci sorumuzda yandaki saat kaçtır diye soruyor. Akrep 4'ü gösteriyor. Öyleyse saat 4. Yelkovan 3'ün üzerinde, yani çeyrek geçiyor. Ne yapıyoruz çocuklar? Beşer beşer yelkovan rakamlar arasında beşer beşer ilerliyordu. Sayıyoruz. 5 dakika, 5, 10, 15 dakika ilerliyor. Yani 15 dakika geçiyor. Öyleyse saat 4'ü 15 geçiyor. 4:15. Doğru cevabımız B diyebiliriz. Üçüncü soruda aşağıdaki saatlerden hangisi yukarıda yazılan saati göstermektedir? Evet, bu bir dijital saat okunmuş. Saat 13 diyor. 13 olduğuna göre 12'yi geçtiğine göre çocuklar 12'den sonra gelen bir rakam olduğu için bu öğleden sonrayı gösteren bir saattir. 13 dediğine göre 12'den bir ilerlediğimizde 13 olduğuna göre saat 1'dir. Yani 12'den sonra gelen bir daha eklediğimizde 13. Doğru cevap A şıkkıdır. Şuraya yazalım. 13 eşittir saat 1'dir. Dördüncü sorumuzda saat şimdi 3:15. Yani 3'ü 15 geçiyor. Yani 3'ü çeyrek geçiyor. Bir saat önceyi gösteren saat aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bir saat önceyi gösteren dediğine göre çocuklar saat 3:15, 3'ü çeyrek geçiyor. Bir saat dediğine göre, dakikadan bahsetmediğine göre, bir saat önce dediğine göre saatimiz 3. 3'ün bir saat öncesi nedir çocuklar? 3'ten 1 çıktı, 2 kaldı. Yani saat 2:15'tir. Hangisi 2:15'tir çocuklar? Bakıyorum, burada saat 3'e 15 var. Burada saat 3.30, burada saat 2'yi 15 geçiyor. Öyleyse doğru cevap C şıkkıdır. Beşinci sorumuzda aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye soruyor. Evet, tek tek inceliyoruz bütün şıklarımızı. 2 gün 48 saattir. 1 gün 24 saattir. Bunu 2 ile çarptığımızda bakalım 2 kere 4 8, 2 kere 2 4. Evet, 2 gün 48 saat. Demek ki bu doğru.
2 hafta 21 gündür. Bir haftada kaç gün var çocuklar? 7. 2 haftayı sorduğuna göre 7 ile 2'yi çarpıyorum. 2 kere 7 14. Kaç olması gerekiyor? 14. Oysa bu ne demiş? 2 hafta 21 gündür demiş. Hangisi doğrudur diye sorduğuna göre buna yanlış diyoruz. 2 yıl 12 aydır. 1 yıl 12 aydır çocuklar. 2 yıl 12'yi 2 ile çarptığımda 24 çıkar. 24 aydır. Öyleyse bu da yanlıştır. C şıkkı da yanlıştır. Hangisi doğru? A şıkkı. Öyleyse A şıkkını işaretliyorum. Kış ayları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diye soruyor. Evet, kış aylarımıza bakıyoruz şimdi. Tek tek inceliyoruz. Ocak, Şubat, Mart diyor. Mart bir ilkbahar ayıdır. Bu ilkbahar ayıdır. Haziran, Temmuz, Ağustos bunlar yaz aylarıdır. Aralık, Ocak ve Şubat kış aylarıdır çocuklar. Öyleyse doğru cevap C şıkkıdır. 7. sorumuzda yılın 10. ayı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Evet, mutlaka çocuklar sayarak, isterseniz parmaklarınızla sayın, isterseniz işaretler yaparak sayın, isterseniz benim gibi böyle yazarak sayın. Mutlaka ne yapıyoruz? Sayıyoruz. Yılın 10. ayını soruyor. 1 Ocak, 2 Şubat, 3 Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. 10. ay hangisiymiş? Ekim. Öyleyse doğru cevap B şıkkı. İsterseniz bunu şu şekilde de sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yine bu şekilde sayarak Ocak, Şubat, Mart diye yazarak 10. ayda Ekim'i bulabilirsiniz. 8. sorumuzda bir yıl kaç gündür diye soruyor. Bir yıl, bunu takvim konumuzu işlerken öğrenmiştik. Bir yıl 365 gündü. Bakıyorum 365 günü veren 365 C şıkkı. Öyleyse doğru cevap C şıkkı diyorum. 9. soruda bugün 13 Mart'tır. 2 hafta sonra tarih aşağıdakilerden hangisi olur diye soruyor. Evet, bugün 13 Mart. 13 Mart'ın üzerine 7 gün daha eklediğimde, çünkü bir hafta sonrasını, 2 hafta sonrasını soruyor. Bir hafta sonrası 13'ün üzerine 7 ekliyorum çocuklar. 13, 7 daha 20. Bu bir hafta sonrasıdır. Bunun üzerine 7 gün daha ekliyorum. 2 haftayı sonrasını bulabilmek için 0, 7 daha 7, 2 aşağıya 27 Mart. 27 Mart yani B şıkkı 2 hafta sonrasını vermektedir.
10. soruda arkadaşlarım ile sinemaya gittik. Film süresi 2 saattir. Film 14.30'da bitti. Evet, bitiş saatini vermiş. Bakın film 2 saat sürüyor. Bitiş saati 14.30. 14.30'dan geriye doğru gitmem gerekiyor. Çünkü film 14.30'da bitmiş. Bize film saat kaçta başlamıştır diye soruyor. Yani öncesini soruyor. 2 saat sürdüğüne göre bunun 2 saat öncesini bulmam gerekiyor. 14.30'dan 2 saati çıkardığımda 14, 13, 12. 2 saati çıkardığımda bakın 2 saati çıkarıyorum. 14'ten 1 saat çıkardım 13, 1 saat daha çıkardım 12. Saat 12.30. Yani C şıkkı. Evet, 11. soruda yarın günlerden cuma ise, şimdi dün hangi gündür diye soruyor. Şimdi şöyle yazıyorum. Yarından bir gün öncesi nedir? Bugün. Bugünden bir gün öncesi de nedir? Dündür. Şimdi bize burada yarını vermiş. Yarın cuma. Bugün nedir? Yarın cumaysa bir gün öncesi, yani bugün nedir? Perşembedir. Perşembeden bir gün öncesi de dün olduğuna göre perşembenin bir gün öncesi çarşambadır. Öyleyse yarın günlerden cuma ise dün çarşambadır. Doğru cevap B şıkkıdır. 12. sorumuzda 4 saat ara ile yemek yiyen Yunus sabah kahvaltısını saat 9'da yapmıştır. Evet, buraya yazıyorum. Saat 9'da kahvaltı yapmış. Akşam yemeğini saat kaçta yer? Şimdi kaç saat arayla yiyor? 4 saat arayla. Öğle yemeğini 9'un üzerine 4 saydığımızda 9, 10, 11, 12, 13. Öğle yemeğini kaçta yer? 13'te yer. Akşam yemeğini 4 saat sonra yiyeceğine göre 13'ün üzerine bir 4 daha ekliyoruz. 13, 14, 15, 16, 17. Akşam yemeğinde saat 17'dir. Doğru cevap A şıkkıdır. Evet, bu testimiz de bu kadar. Öpüyorum hepinizi.